Bebişlerim hoş geldiniz. Üçüncü vloguma da ben bu Aras'ı işte bir yere gönderdim mi geri gelmiyor bu çocuk. Oyuna daldı büyük bir ihtimal. Şimdi evi toparladım. Aras'ın yatağını toparladım. Buradaki çamaşır sepetimi kaldırdım, katladım. Hepsini yerleştirdim. Asılacakları astım. Yatağımın üstünden yorganları katladım. Sadece pike sermedim çünkü zaten birkaç son saat sonra yatacağız. Şimdi Kıraç konserine gidelim dedik. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı ve e, onun şerefine Kıraç konseri veriliyor belediyeden. Ücretsiz bu arada. Bu kırmızı elbisemi giysem güzel olur mu? Çünkü Aras'a da beyaz Atatürk tişörtü giydireceğim. Kırmızı beyaz uyumlu oluruz diye düşünüyorum. Aras nereye gitti? Aras dedi ki Eylül de gelsin bizimle. Dedim git çağır, gelmek isterse gelsin. Çorap hazırladım. Spor ayakkabı giydireceğim çünkü kapalı ayakkabı giysin. Bu yeni Defacto'dan aldığım kapriyi giydirmek istiyorum. Etiketini çıkardım ve e, tişörtünü hazırladım. Aras böyle giyinecek. Ben de kırmızı giyinirim. Ha, kırmızı da yüksek topuklu terliklerimi giyerim düşün, diye düşünmekteyim. Dur bakalım Aras Bey bir gelirse inşallah. Belli olmaz çünkü Eylül gelmeyeceğim derse gitmeyeceğim de diyebilir. Aras'ın sağı solu hiç belli olmuyor. Ben şimdi mantılarımı donduruyorum bir yandan ki konsere çıkarken e, motorla annemin oraya kadar gideceğiz. Oradan otobüse bineceğiz. Motoru orada bırakırım. E, gitmişken de mantıları götüreyim. Gece, akşama mutlaka satış olur, lazım olur falan. Tezgahımı topladım. Biz tost atıştırdık. Aras'a yaptım. Sonra kendime de birazcık yaptım. Dedim şimdi aç gidersek orada bir sürü hem e, masraf olmasın hem de yani sağda solda konseri dinlerken nereden ne bulup ne yiyeceksin. Ben burada difrizime mantıları yerleştirirken e, hem yer açılsın hem de bunu artık değerlendireyim diye burada nohutlu kemik suyum var, yağlı. Ben bunu çıkardım çözülsün diye ama galiba hala daha don. E, ekşili patlıcan yemeği yapmak istiyorum. Nasıl yani? İşte bu patlıcanları küp küp doğruyorum. Birazcık domates doğruyorum. Azıcık salça, üzerine nane e, ve bolca sarımsaklı bu kemik suyuyla birleştiriyorum. Sulu güzel bir yemek oluyor ama galiba bu bugüne yetişmeyecek. Çünkü ya konsere gitmeyecek olsaydık yetişirdi. Ama e, konserden geleceğim zaman yetişmez, hazırlayamam. Yusuf'un işten gelme saatleri gelmiş oluruz biz de. on bir on iki gibi. E, yarın olursa olur diye düşünüyorum. Peki Yusuf'a ne yapayım? Hani biz yedik ama aç gene de geliriz büyük bir ihtimal. En kötü ihtimal şey yapayım diyorum. Ee, şimdi değil, geldikten sonra pratik olur, hızlı olur. Ee, şey kaldı. Hamurum kaldı mantıdan. Onu nereye koydum ben? Ispanak doğrarım. Birazcık soğan, ıspanaklı ve peynirli gözleme yaparım. Dükkanda yaptığım gibi. O yüzden dolayı şimdilik bir hazırlık yapmıyorum. Ispanakları temizleyecektim. Onları ikinci vlogda görmüştünüz. Çıkardım temizlerim diye. Sonra dedim ki dur Nigoş, sen şimdi bu ıspanakla oyalanacaksın. Bir yandan sohbet ederken bir yandan da kahvemizin suyunu koyalım mı? Şu zguşonkayla kahve içecektim. Daha içmedim yani. Dur kettle'ı hiç çıkarmayayım. Şuradan küçük bir cezvede Küçük cezvede dur. Buralar birazcık karışık. Buralar her yer düzenlenecek tabii ki, tabii ki. Dondurma külahı aldık. Daha açılmadı paketinde. Şu Çiğdem'in Yusuf'a yaptığı kupa ama tabii gıda olarak içine hiçbir şey koymuyoruz. Böyle süs olarak kullanıyordum ben bunu. Buraya mutfağa getirmiştim. Şu fincanda su bana yetecek mi şey için? Yetmeyecek. Normalde sütünü ayrı koyacak, ilave edecek olsam yeterdi ama zguşonka koyacağım için, yani koyulaştırılmış şekerli süt, zguşonka ne diye sorarsanız koyulaştırılmış şekerli süt kızlar, tatlı süt. O yetmeyecek. Şuraların izlerini, kirlerini görüyor musunuz? Hepsi ayrıntılı temizlikte yapılacak. Yavaş yavaş bu hafta yapacağız bebişlerim. Acelemiz yok. Hem yemeğimizi, hem gezmemizi, hem çalışmamızı, hem ev işimizi hepsini yetiştiriyoruz. Yavaş yavaş yapıyoruz. Bir anda vücuduma yok, yüklenmiyorum. Ben ikinci vlogu kapattıktan sonra işte size dedim ya, bu toparlayacağım şeyleri toparladım. Anlattığım şeyleri yaptım. Ondan sonra birazcık da dinlendim. Yalan yok. Çünkü dinlenmem lazımdı yani. Bugün sabah açılış yaptım restoranta. Saat kaç bu arada? Ha, saat daha altı buçuk bile değil. Konser dokuzda başlayacak. Benim ben planlıyorum ki e, dokuza yakın çıksak bile ben aslında şey düşündüm. Hani yürüyüş var. Yürüyüşe yetişelim. Yedi buçuk gibi çıkalım. Otobüste bekle. In, git, gel, gel yapana kadar. Ee, dedim erken çıkalım. Sonra dedim ki dur hele. Acelesi yok. Direkt gideriz. Konsere de yetişsek yeter. İlla hani oradaki yürüyüşe yetişmemize gerek yok. Ha, belli de olmaz benim sağım solum. Bakalım. Şimdi şurada kahvem var. Ay ay ay. Düşme tatlım. Düşme güzellik. Şonkadan biraz koyayım. Gold kahvemden koyacağım. Ve kaynamış suyumdan koyacağım. Bu dolaptan çıktığı için hemen dökülmez tabii. Normal dışarıda muhafaza edilmesi lazım. Yani daha akışkan olması için bal gibi. Ama ağzı açık olduğu için içine karınca falan girer diye dolapta. Ay çok gitti, çok gitti. Dur, ne yapıyorsun? Dur, şu kavanozun ağzını silmem lazım. Bunu aslında böyle şey bir kavanoza boşaltmam gerekiyor da. Benim o kavanozlarım da şu anda bulaşık makinesine yıkandığı için o iş ertelenecek gibi gözüküyor. Açamadım tek elle. Sabahtan beri kahve kahve diyorum, içmedim vallahi. Birazcık koyu olsun.
Bu sütün içinde hem şekeri de olduğu için şeker ihtiyacımız yok. Yani öyle yemek planım o şekilde olacak. Ee, gezme planım da bu şekilde olacak. Şunun kenarını sileceğim. Şunları elimde aslında yıkayabilirdim. Niye beklettim bilmiyorum. Aras kuzu kaçtı gene. Ben de vlogları açtım. Böyle sırayla ev vlogları çıktı. Burada bir dokuz on çocuklu bir Rus kadının vlogu var. Tabii Rusya'da bayağı popüler bir vlogger. Çok izleniyor. Yok gene bak piyasada. Ben gideyim onu çağırayım geleyim çünkü dedesi nenesi aşağıda, onlar endişeleniyorlar. Biraz önce ilk vlogda anlatmıştım. Patika yürüyüşüne gideceğiz demişler. Kendi aralarında çocuklar konuşurken duymuş kayınvalidem. Yusuf'u aramış. Demiş oğlan gene dağa gidecek diye endişelenmiş. Yusuf da beni aradı. Falan filan, trafik karıştı. Ondan dolayı en iyisi gideyim ben onu çağırayım. Öyle geleyim kahvemi içeyim. Görüyor musunuz? Hem süt görevi görüyor hem şeker. Oo. Parmaklarımı yakmadan. Bir tık bu da soğuğunu atsın. Sıcağını atsın daha doğrusu. Bu patlıcan ekşiliği bugün yapmayacağıma göre bunu dolaba koyayım. Dolapta yavaş yavaş yarına kadar çözülsün. Yarına patlıcan yemeğimi yaparım. Bugüne de ıspanaklı peynirli gözleme. Gayet iyidir. Bunu kayınvalidem vermişti bana. Haşlamıştı. Hoppala. Heh. Ben hazırlandım. Kırmızı elbisemi giydim. Hadi anneciğim. Feride teyzen otelindeymiş. Onların yanına bir uğrayacağız. Kahve içip çıkarız. Feridoşka aradı. Şahin eniştenin şey aparta gelmişler. Ben de bir oradan uğrayayım, onları göreyim. Motoru da sanırım oralarda bırakırım ya da geri döner şeye bırakırım. Şimdi Feride'yi görmeye gideceğim için mantıları bıraktım difrizde. Çünkü anneme git, oradan oraya git uzun sürecek. Feride'ni de çocuklarla bekletmek istemiyorum. Aras çıksana çocuğum. Ben nefret ettim ya. Hep ben bekliyorum bu benim eşimle çocuğum. Hep ben ya. Sokaktan gittim topladım, getirdim, duşunu aldırdım, kıyafetlerini hazırladım. Ben hazırlandım, çıktım, daha bunlar, bu hazır değil. Eylül'e söylemeyi unutmuş. Ben de sonra düşündüm, dedim ki en iyisi. Bir de kalabalık ortam, Allah korusun. Hani dışarıya çıkıyoruz ki yakın bir yerde değil. Hani burada denize menize gidip geliyoruz ama bence de anneciğim.
Anne Eylül söylemiyor. Zaten çok da hazır olmalıydı.
Kimsenin sorumluluğunu şimdi alamam. Senin anca elinden tutarım. Hadi spor ayakkabı giyecek. Benim oğlum da böyle oldu.
Anne sen biliyor musun?
Haydi bakalım. Geldik hemen şuraya. Görüyor musunuz kırmızı prensesimi? Oraya park ettik oteli. Şey, otelin yanına. Eniştemin oteline geldik. Mirasu Otel.
Anne ne bu?
İlk defa geliyorum bu arada.
Anne bunun altında ne var ya böyle?
Müzik var yalnız, telif yiyebilir miyiz acaba diye düşünmekteyim. Bak o da beni çekiyor. İlk önce aradım, açmadı, dedim herhalde beni bıraktı gitti. <laughs>
Süslenmiş püslenmiş. Nereye böyle?
Gel seni de kaçırayım, azıcık Kıraç dinleriz. Hoş geldin balım. Unutmadın değil mi Yaren Aras'ı?
Aras ne yapıyorsun aşkım? Kocaman olmuş boyum, boyuma gelmiş bile yeminle.
dokuz yaşına girdim ben.
Size oteli azıcık çekeyim de ama müzik var.
En son dokuz.
Enişte selamünaleyküm. Hoş bulduk. Evet.
Ben az önce çektim ama sonra dedim sessiz yapayım dedim yani.
Kapatıyorum. Aynen aynen. Kızlar biz çayımızı içtik havuz başında, enişte geldi. Zaten Ferideleri getirecekmiş. Bizi de bıraktılar sağ olsunlar. Ay düşüyordum. Şimdi belediyenin önünden yürüyüş başlayacak. Bekle anneciğim, önüne bakmadan geçme. Kalabalık burası.
Yok durdum anne, ben geçmiyordum zaten, durdum.
Elinde bırakma. Tabii müzikler olduğu için telif yememek için kızlar şöyle size sessizce sona çekerim. Buradan yürüyüşle şeye gideceğiz kızlar. Konser alanına. Hoppala.
Aşkım şunu alır mısın? Kimseye rahatsız etme. Bayrağı alabilir misin? Bizden düştü de senin olabilir. Biz eğilemedik o yüzden senden.
Gidiyoruz gidiyoruz şimdi. Bayrağını salla.
Şöyle yapacağım ha.
Buraya kadar yürüdük. Konser alanı.
Türkiye'nin geleceği, Türkiye'nin umudu, onlar Cumhuriyet'in, demokrasinin bekçileri, onlar Atatürk'ün evlatları. Ya!
Konser alanı orası. Burada tabii ki stadyum oturmak için bayağı uzak kaldı ama e, ayakta durmaktan iyidir. Çünkü çok felaket bir kalabalık ve sıcak var. Ondan dolayı böyle daha ferah bence. Stadyumun oturma ara şeyine oturduk. Ne diyorlar artık buna?
Yemek nereden alacağız?
Çok terledik.
He?
Orada midyeci vardı. Kaç T L'ye satıyordu?
Saat bilmiyorum anneciğim. Çamyuva'da on beş lira tanesi. Şimdi konser alanı aşağıda kaldı. Bayağı kalabalıktan çıkmaya çalıştık. Daha bu çıkmış halimiz. Aras bütün akşam susmadığı için yani gerçekten.
İçimde kaldı.
Şimdi Yusuf bizi almaya geliyor. Saat on buçuk. O dükkanı kapatmış. Burası trafiğe kapalı alan olduğu için biz onun bizi alabileceği rahat bir yere geçiyoruz. Genel yorumlarımı evde yaparım. Evde bir kahve keyfisi yapar, sohbet ederiz sizinle. Her yerde polisler var. Sivil polisler var. İstihbarat var. Koruma çok güzeldi. Herkes çok eğlendi. Çok eğlenceliydi. Avazım çıktığı kadar şarkı söyledim.
Bayağı bu arada biz vlog çektik değil mi anne?
Çok keyif aldım. Aras sadece çok sıkıldım. Ne zaman gideceğiz? Yok bilmem ne falan filan dedi ama genel olarak ben çok çok eğlendim. Hani konser zaten çocukların çok da eğleneceği bir şey, etkinlik olmadığı için Aras'tan beklediğim performans en azından yükseğini bile sergiledi sabrederek. Şimdi meydana doğru gidiyoruz, Saat Kulesi'ne doğru. Çok güzeldi. İnsanlar yavaş yavaş böyle çocuğu uyuyan, sıkılanlar gidiyor ama yüzde doksanı, yüzde seksen beşi daha dolu meydan. Alan da dolu. Çok güzeldi gerçekten. Şurası güzel bir mekan. Burada Hatice abla mutfakta çalışıyor. Hatice abla dediğim de komşumuz Mehmet abinin eşi. Güzel bir yer yaptılar. Bu sene yeni yapıldı burası. Tam böyle şeyde, merkezde. Karşıda da şey var. Saat Kulesi var. Kalabalık, güzel. Esnafları da böyle birazcık canlandıracak etkinlikler, böyle şeyler böyle.
Anne orada oradaki dondurma satan adam kandırıyordu değil mi?
Şöyle fiyatlara bakalım mı? Niye kandırsın aşkım?
Kan, hani kandırmacı yok muydu böyle dondurma al, al, almaya çalışanlar?
Midye varmış. Et. Ha, şakacı dondurma mı?
Evet ona o şakacı dondurma nerede peki o?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Şimdi biz şeye geçmemiz lazım.
Ne?
Bu yaya geçidine.
Böyle Türk, Türk şeyi dondurması. Don...
Her yerde var anneciğim onlardan. Çamyuva'da da var.
Nasıl?
Aras'cığım sen şakacı dondurmaya yaşında mısın sence?
Olsam ne olur?
Hayır, artık büyüdün anneciğim, bak kocamansın. Feride bugün şok oldu. Buna kadar büyümüş dedi. Şimdi bu yaya geçidinden karşıya geçeceğiz.
Anne büyükler alıyor.
Yusuf'u arayayım, oradan bir yerden bizi alsın. Hiç buraya kadar yönünü çevirmesin.
Ben kaç kez şakacı dondurmaya gittim?
İki kere. Bir kere Antalya'da, bir kere burada.
Kandırdı mı beni?
Kandırdı.
Ha?
Kandırdı. <laughs> Aklı hala yapamadıklarında. Hadi gel Aras. Aras. Çantamın ucundan tut. Neyse ben kapatayım çocuğumu kaybetmeden.
Tamam burada bırakın, ben girer alırım. Thank you. Hoppala.
Artık arkada.
Hadi in, görüşürüz bakalım. Motorumu almaya geldim. Oy. Giderken enişte götürdü bizi. Gelirken de Yusuf getirdi. Hiç otobüse ihtiyaç kalmadı. Prensesim. Bizim ev ahalisi eve dönmüş vaziyettedir efendim. Hemen ellerimi köpüklüyorum. Ve hiçbir şey yapmadan benim hayır hayır yemek faslında.
Sadece uzanıyoruz kayıp.
Keşke uzanabilsem, senin gibi şanslı olabilsem. Ama nerede? Hemen hızlıca bir çay suyu. Yusuf dedi ki size dürüm ısmarlayayım mı dedi. Her dürüm bir tanesi yüz lira. üç yüz lira.
Anne biz yarın hamburger yemeye gideceğiz motorla babamla.
Bir de kayınvalidemi alırdık. Bir de içecek beş yüz liralık olurduk.
Öğlen yemeğine hamburger yemeye gideceğiz biz babamla.
Hadi canım, ben size öyle bir söz vermedim.
Yani ama babam bana verdi ikimiz.
Hayır hayır. Hamburger sen bu hafta peş peşe iki kere yedin.
Ne herkes.
Üstünü değiştir anneciğim, elini yüzünü, ellerini en önemlisi. Eller hemen köpükle.
Ya eller ne alaka ya?
Ellerini sürdük ya her yere. Çabuk. Dedim durun ben size mis gibi gözleme yapacağım.
Yağ gibi akıyor zaten senin sabun.
Hey, telaş yapmayın dedim. Aç kalmazsınız. Azıcık ıspanak temizleyeceğim hemen. Böyle tiftikleyeceğim. Çayımı hemen demleyeyim. Hemen tavaların altını önce bir açayım. Tavalar bir ısınsın. İki tane tava açıyorum. Şimdi hamur açmakla uğraşmayayım dedim. Bayağı aç çünkü Yusuf öğlen yemeğine de gelmedi. Şu bugün aldığım yufkalardan hemen yapacağım. Şöyle ezine peynirim vardı. Ondan sonra kaşar peyniri rendeledim. Ispanak, tu, şey birazcık tuz, biraz pul biber ve e, soğan, kuru soğan. Yusuf'la Aras kaşarlı istedi. Ben de kayınvalidemle kendime göz şeyli yapacağım. Ispanaklı, ezineli. Şimdi bunları önce Şimdi bu yufka çok büyük olduğu için benim tavalarım da küçük. Şöyle böleceğim. Sanırım altı tane mi çıkacak? Kaç tane yufka var toplamda? bir, iki, üç tane var. Evet, altı tane çıkacak. Gayet doyurucu olur. Suyum da kaynadı. Onu da bir demlemem lazım. Dağıtıyorum. Biraz peynir. Peynir zaten yağlı olduğu için içinde kaşar gibi eriyecek. Tuz da çok fazla koymadım çünkü ıspanak hem tuzu sevmez hem de ezine zaten tuzlu olduğu için. Hı. Şöyle. Ama önce bir çay demleyelim. Çay güzelce bir demini alsın. Şöyle iki tarafından hafif kıvıracağım. Yumuşacık, incecik. Hı. Şöyle kapatıyorum. Ispanaklıyı biraz uzun süre çevireceğim çünkü içindeki ıspanaklar pişsin istiyorum. Gördünüz mü? İncecik oldu. Katmer gibi. Heh. Isınmış tavaya koydum. Neredeyiz? Şuradayız. Heh. Çayımı hemen demleyeyim. Ispanakları, şey, ıspanaklılardan yapayım. Hemen kaşarlara geçeyim. En sonunda pişirme işlemine başında durmam lazım ki yakmadan halledeyim o işi. Şunu önce bir kısalım. Roka çıkardım, domates salatalık çıkardım, zeytinlerden çıkardım. Böyle bir tabak yapacağım. Güzel olur. Heh. Biraz demlensin. Haydi bakalım. Döndüre döndüre pişsin bu. Benim beylerin kaşarlarını hemen yapayım, atayım. Ay, anneciğim kapı çaldı. Kapı çaldı, baban gelmiştir, bir bak. Bu kadar yaptım, göstermeyeyim şu güzelliklere bakın. Of of of, ıspanaklı peynirli. Aras iki tane kaşarlı aldı. Yusuf'a bir tane kaşarlı, bir tane ıspanaklı peynirli. Kayınvalidemin bir tane peynirli ıspanaklı ve bana da bir tane ıspanaklı peynirli. Oh, afiyet olsun bize. Şuna bak. Gene koltuğun başında mı yemek yiyorsun sen? yüz yirmi liraydı şey gözleme konser alanında. Bak mis gibi evimizde geldik. Oh. Kahvem de sabah yaptım kahve, öğlen yaptım kahveyi bitiremedim. Tuz istiyor musun canım? Tuz iyi mi? Tamam. Çayımız da demini iyice alsın.
Birazcık tabii içerisi duman oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu da Yusuf'un. Haydi sizi öpüyorum. Burada vedalaşıyoruz. Yarın sabah görüşürüz aşklar. Bay bay.